Cenk Bey, GARMENT TECH İstanbul Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Sizler de Lectra olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle firma olarak neler yapıyorsunuz bu sektörde?
Glengo Lectra Teknoloji, Gerber ve Lectra firmalarının bundan 4-3 yıl önce bir araya gelmesiyle Türkiye'de yaklaşık 35-40 yıldır gösterdikleri faaliyeti ve gücü birleştirmiş oldular. Konfeksiyon sektörüne yönelik yazılım programları, serim ve kesim sistemleri satışı ve satış sonrası hizmetlerini veriyoruz sektörde bilindiği üzere. Bunun yanı sıra bu fuarda da teknolojinin gelişimine, Endüstri 4.0 gelişimine paralel olarak yeni çözümlerimizi sunma fırsatı buluyoruz.
Peki bu fuarı nasıl buldunuz?
Ya fuarın ilk günü tabii bir değerlendirme yapmak için henüz çok erken ama içinde bulunduğumuz dünya ve ülke koşullarında böyle bir fuarın düzenlenmesi bile aslında değerli. Katılımcıların olması, ziyaretçilerin inşallah artacak bir şekilde olacağını umuyoruz. İnşallah iyimseriz, iyi olacağını düşünüyoruz. Belki işlerimize bir ivme kazandırabilir. Biz başlangıcından itibaren Türkiye'de düzenlenen konfeksiyon makineleri fuarlarına düzenli olarak katılıyoruz. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Fuarın düzenlendiği hiçbir senemiz faaliyet açısından başarısız geçmemiştir. Bu da fuarların iş ortamına sağladığı faydanın bir göstergesidir. Dolayısıyla bu sene de öyle olacağını ümit ediyoruz.